Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. 2022 yılı için Adalet Bakanlığı'nın ilanları yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Bu videomuzda Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'ne mühendis, veteriner ve psikolog alımı gerçekleştirilecektir. Ayrıca idari memur alımı da yapılacak. Videonun sonlarına doğru konu hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Duyurumuzun detaylarına baktığımız zaman 140 psikolog, 7 veteriner, 5 mühendis olmak üzere toplamda 152 personel alımı gerçekleştirilecektir bu duyuru için. Başvuruda önemli olan noktalar üzerinde duracağız arkadaşlar. Genel şartlarımıza baktığımız zaman erkek adaylar için askerlikle ilişkinizin olmaması gerekmektedir. Güvenlik soruşturmanızın olumlu sonuçlanması gerekiyor. Bu aşama oldukça önemlidir arkadaşlar. Özel şartlara baktığımız zaman branş bazlı olarak değerlendirmeler yapılmaktadır. İlgili bölüm mezunu olacağım ve 2020 yılı KPSS B grubu sınavına girmiş olmam gerekecektir. Şu anda herhangi bir taban puanı oluşturulmamıştır arkadaşlar. Diyelim ki ilgili bölümden mezunsunuz, 60 puana 70 puana sahipsiniz. Başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Mühendislik alanında inşaat, gıda ve deri kadrosuna alım gerçekleştirilecektir. Başvurularımız 3 Ocak'ta başlayacak, 17 Ocak'a kadar devam edecektir. Bizler online olarak başvurularımızı burada belirtilen web sayfası üzerinden gerçekleştireceğiz. Ben gerekli linkleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Linklere tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Herhangi bir problem yaşadığınızda yorumlar kısmında belirtmeniz sizler için yeterli olacaktır. Çünkü ben gördükçe ve müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya, süreç içerisinde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki Adalet Bakanlığı'na alımlarda birçok arkadaşımızın atanmasına da vesile olduk. Umuyorum ki sizlere de faydamız olur arkadaşlar. Başvuru esnasında E-Devlet üzerinden sisteme belgeler yüklenecektir. Bu belgelere baktığımız zaman fotoğraflı özgeçmişiniz, yalnızca askerlikte muaf erkek adaylar için muafiyete ilişkin sağlık kurulu raporu istenmektedir. Belgelerimizi PDF ya da JPEG formatında yüklememiz gerekecektir. İlgili formatta yüklemezsek sistem hata verecektir arkadaşlar. Başvurumuzu gerçekleştirdik. 3 katı kadar aday sözlü sınava çağrılacaktır. Daha sonra aritmetik ortalamaları alınarak bir atama gerçekleştirecek arkadaşlar. Sözlü sınavda ilgilinin atanacağı pozisyonun gerektirdiği mesleki bilgiden 40 puan, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi 20, genel kültür 20 ve bir konuyu kavrama ifade yeteneği 20 puan olmak üzere toplam 100 puan üzerinden bir değerlendirme yapılacaktır. Sözlü mülakatta başarılı sayılabilmeniz için en az 70 puan almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kontenjan dağılım bilgisine nereden ulaşacağız? Bu konuyla da ilgili bilgi verelim. Söylemiş olduğum gibi gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Kontenjan dağılımına da bilgi formuna da oradan ulaşabileceksiniz. Örnek teşkil etmesi açısından kontenjan dağılımlarına bir bakalım arkadaşlar. Adana'ya baktığımız zaman toplamda 4 alım gerçekleştirilecektir. Bu alım psikologları kapsamaktadır. Bu sayfada toplamda 152 kadroya ulaşacaksınız arkadaşlar. Tek tek ele alıp sizlerin vaktini çalmayalım. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bıraktığım zaman hangi şehre kaç atama yapılacağı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bilgi formunda linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar.
Bu duyurumuzla ilgili bilmemiz gereken aşamalar bu şekildeydi. İkinci olarak kadrolu idari memur alımı gerçekleştirilecektir. Kadrolu olmasına dikkat edin arkadaşlar. Normalde alımlar sözleşmeli olarak yapılmaktaydı. Fakat bu alımda kadroyla alınacaksınız. Toplamda 150 idari memur öğrenci alımı gerçekleştirilecektir. Başvurularımız 17 Ocak'ta başlayacak, 31 Ocak'a kadar devam edecektir. Aynı şekilde online olarak başvurumuzu web sayfası üzerinden gerçekleştireceğiz. Sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın arkadaşlar. Çünkü sesimiz bu süreçte ne kadar çok kişiye ulaşırsa bizler için o kadar faydalı olacaktır diyerek videomuzu sonlandırıyorum. Diğer kamu kurumlarına personel alım duyurularında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.